Allah dostlarına yani kıymetli insanlar efendim siz şirktesiniz diyecek kadar böyle. Bu çok canım dili çok uzun Aferin yani. Ee, o sesi de verelim bir arkadaşlar. O çok... Kısa. Bu zaten bu dediğimiz teferruata girer. Onun öbür şeylerinin yanında. 10-11 saniye. Var Hayır ki. bu çok yaygın bir biçimde söylenir ve yapılır. Mesela veli konusu gibi tıpkı bakın yüzü suyu dediniz e, o konuda bir açıklaması var gene Profesör Abdülaziz Bayır. Tabii diyor. ona şirk diyor. Şefaat ya Resulullah. Yani şirk de... demiyor ama şirke yakın diyor Yok galiba. Yok canım bir programda o bardakçının programında şefaat ya Resulullah şirk değil. Evet. evet. Onun cevabını verdik. Ha, şefa şefaat, şefaat, ya Resulullah, Resulullah şirktir. evet. şirktir. Evet şefaat ya Resulullah demek şirktir dedi sizin için. E, program sunucusu da hayır şirk değildir ama şirkin kapısına kadar götürür insanı Yok, dedi. Yok şirkin kapısına kadar götüren yüzü sürmekte dua. Şefaat ya, ya Resulallah'ın Resulallah. şirk olduğunu evet. söyledim ve her zaman da söylüyorum. Evet, o Çünkü zaman. o az önce e, okuduğum Cil suresinin ayeti de onu çok net bir şekilde gösteriyor. Zaten biliyorsunuz Buhari'de geçen bir hadis var. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in önde gelenlerini toplamış. Demiş ki ey Kureyş topluluğu kendinizi kurtarmaya bakın. Allah'ın yanında size bir faydam olamaz. Ey Abdümenafoğulları, Allah'ın yanında size bir faydam olmaz. Ey Abdülmuttalib oğlu Abbas, amcasıdır biliyorsunuz. Allah'ın yanında sana bir faydam olmaz. Halası Safiye'ye dönüyor. Ey Safiye, Allah'ın yanında sana bir faydam olmaz. Kızı Fatma'ya dönüyor. Ey Muhammed kızı Fatma, benim malımdan dilediğini iste. Ama Allah'ın yanında sana bir faydam olamaz, diyor. Şimdi, Şefaat ya Rasulallah demek nedir? Ya Rasulallah beni kurtar demektir. O zaman kimden kurtaracak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kimden kurtaracak? Bir kere senin kalbini bilmez kalbi Allahü Teala bilir. Ve şu anda yaşayan birisisin. Ya, ya Resulallah beni kurtar diyorsun. Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem senden haberi de yoktur. Seni de tanımaz, etmez, bilmez, duymaz o şeyde olduğu gibi e, Ahkaf suresinin 5. ayetinde Cenab-ı Hakk'ın belirttiği gibi Estağfirullah ve men adallu kim daha sapıktır mümmen yedi o min dunillahi Allah'tan önce birisini yardıma çağırandan men o kimseyi ki la ve kıyame kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek kişi mesela peygamberimiz de kıyamete kadar cevap veremeyecek bu da aslında o eleştiri noktalarından biriydi Cübbeli hocanın bunlar peygamberimizin bile ölü olduğunu söylüyorlar. Yani bu kadar ileri gittiler. Anlamda peygamberimizin birini. ölü olduğunu söyleyen biz değiliz ki ölü olduğunu söyleyen Kur'an-ı Kerim'dir. Yani, onu, yani evet. diğer insanlar gibi vefat etmiştir. Peygamber. E şüphesiz tabi. Ne diyor Allahu Teala Sallallahu Aleyhi ve Ma Muhammedun illa Rasul. Değil mi? Muhammed sadece Rasuldür. Ne demek? Allah'ın sözlerini gelir size anlatır elçidir. Katkalet min Ondan önce de nice elçiler gelip geçmiştir. Efe imma te umutil. Ev <laughs> kutil. <laughs> Efe imma te kutil. Ölür ya da öldürülürse. in kalabtum ala akabikum. İzleriniz üzerine geri, gerisin geri mi döneceksiniz? Hemen yan galiba ala akibih. felen yadur şey Kim ki izleri üstüne geri dönerse Allah'a hiçbir zararı olmaz. Yani ölür ya da öldürülürse diyen Allahü Teala. Ee, biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Hazreti Ömer'in son derece üzüntü içerisine girdiği kim Muhammed ölmüşse onu öldürürüm şey, öldü derse kim Muhammed öldü derse ben onu kılıcımla kafasını uçururum dediği rivayet edilir. O sıra e, Ebu Bekir radıyallahu anh kalkıyor ve bu ayeti okuyor. Hazreti Ömer diyor ki ben o ayeti duyduğum zaman sanki daha önce hiç duymamış gibi oldum. Bir acayip oldum diyor ve anladım gerçekten peygamberimiz ölmüştü diyor. Peygamberimizin öldüğünü Kur'an ı mi söylüyor? Ben zaten Efeyim mit tevafüm sen öleceksin de onlar kalacak mı diyor Allahü Teala? Evet, yani buradaki ölümü hani bedeninin ölmesi olarak e, algılıyor. Ruhun Çünkü... ölmemesi. Ha yani Peygamber Efendimizin sadece bedeni öldü, ruhuyla şu an hali hazırda, aramızda onunla görüşmek mümkün. Çünkü diyorlar hani Allah Teala şehitler için yani Allah yolunda öldürülenler için sakın onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. Fakat işte siz bunun şu şuuruna varamazsınız. Yani bu ayeti delil getirerek Allah yolunda öldürülenler diri ise Peygamber Efendimiz nasıl diri olmaz? Şimdi Allah Teala peygamberimiz için diyor ki: "Es-sabib inneke meytun ve innahum meytun." Sen öleceksin, onlar da ölecekler. Dolayısıyla Allahü Teala ne demişti o bize biz kuluz. On dediğini e, tutmak e, bizim görevimizdir. Şehitler ölmez demiyor ayet. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin diyor. Çünkü Allah yolunda canını vermiş. Allah kendisine bir şey verene en az on verir. Canını verdiği için Allah da ona ayrı bir can veriyor. Ama bizim bilmediğimiz. Biz bilmediğimiz bir şeye biz karışamayız. O apayrı bir saha. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğünü Kur'an-ı ayetleri çok açık ve net olarak bize bildiriliyor. Bütün ölülerde zaten ölen cesettir. Yani ister Peygamberimiz olsun ister bir başkası olsun. Zaten ölen cesettir. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlar için de, Müslüman olmayanlar için de e, Allah'tan ayetler, işte kabrin cennet başçası olması, çukurlarından bir çukur olması bununla ilgili çok sayıda ayetler var. E, o ayetlerde de e, o cenneti ya da cehennemi yaşayacak olan ruhtur, ceset değil. Ceset ancak yeniden dirildiğimiz zaman ruhla birleşecek işte o zaman da mahşeriyeli insanlar Evet o bir başka ayet-i kerimede de zaten o Allah yolunda öldürülenlerin dili olup Cenab-ı Hakk'ın katında rızıklandırılıyor. Allah katında rızıklandırılıyor. Bizim, yani o bizim bir hayat evet, değil. Evet yani şu an içimizde dolaşıyorlar anlamında bir delil değil. İçimizde dolaştıklarına dair hiçbir delilimiz yok. Evet.